Hanımlar merhaba, günlük hayatınızda rahat rahat kullanabileceğiniz bir pantolonlu takımla geldim. Dilerseniz eşofman takım olarak, dilerseniz normal pantolon takım olarak da kullanabileceğiniz bir ürün. İncecik, likralı, esnek iki iplik kumaştır. Önünde verev gelen güzel detayları var. E, tuniğimizin alt kısmında ve kol manşetlerimizde ribana detayımız var. Pantolonumuzun beli lastikli, renk seçeneklerim indigo, kiremit, siyah, camel ve üzerimdeki lacivert rengim mevcut. bir, iki, üç, dört beden şeklinde otuz altıdan kırk sekiz bedene kadar tercihiniz olabilir. Kampanyalı fiyatıyla kaçırılmayacak bir takım, sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.